Hepiniz tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Türkiye klanındaki klan sandığını açacağız arkadaşlar. Bir de taş sandığı toplamıştık e, kupa kasılırken yeni bir deste bulmuştum arkadaşlar. Bir de bunu deniyordum. Arkadaşlar bu video biraz bir de kısa olacak. Çünkü e, tabletin hem şarjı yok hem de elektrikler gitti. Şu an mobil veriden bağlanıyorum. Hemen açmaya başlayalım arkadaşlar taş sandığından. Arkadaşlar inşallah işimize yarayacak kartlar gelir. Haydi bismillah. Prens, fıçı toplayıcı, büyücü, okçu, şövalye, goblin kulübesi. Haydi bismillah deyip açalım arkadaşlar. Zaten klan sandığı sonraki güncellemede şey oldu. Düşürüldü. Gelmeyecek gibi bir şey. Bir saniye. Arkadaşlar efsanevi geliyor. Lav tazısı açıldı arkadaşlar. İşte bu. altı level'lık hesabımıza lav tazısı çıktı arkadaşlar. altı level'lık hesabımıza yeni bir efsanevi kart çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar burada benim birkaç hafta önceki açtığım hesap, yani sıfırdan efsanevi iki hesap. Oklarımızı direkt yükseltelim arkadaşlar, zaten kullanıyoruz. Arkadaşlar lav tazısı çıktı, şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Dev iskeleti zaten kullanıyordum. Dev iskelet süper oldu. İksir toplayıcısını kullanabiliriz, lav tazısı kullanıyoruz diye. Barbarlar hele çok güzel oldu. Barbarları yedi level yapabiliriz galiba. Hatta barbarları da bir yükseltelim. Onları da kullanalım. Arkadaşlar evet yedi level oluyorlar ama hemen paramı harcamak istemiyorum. Ee, yedi buçuk milyarım olsaydı arkadaşlar şimdi şu destan sandığı da açacaktım. Bunun şerefine, ama param kalmadı arkadaşlar. Ee, arkadaşlar lav tazısı çıktı. Süper bir şey. Yani ilk defa bana bu kadar düşükken, düşük levelken efsanevi kart çıkıyor arkadaşlar. Dev iskeletin çıkması da süper bir şey oldu. Onu zaten kullanıyordum bildiğiniz gibi. Bakın şu destemde vardı. Ee, bu desteğiyle çıktım arkadaşlar zaten buraya. Böyle öfkenin yerine goblinlerim vardı. Goblinler level beş diye onları çıkarttım arkadaşlar. Direkt isterseniz buraya okçuların yerine lav tazısını alalım. Abi çok şey oldu ama. Binicinin yerine ne alalım? Binicinin yerine barbarları alsak çok iksir bedeli çıkar. Durun ya, ben şimdi bir şey tasarlayacağım. Ateş ruhlarını çıkart. Ee, mızrakları katalım. Sürüyü çıkart ya. Bence böyle iyi gibi. Ya da binicinin yerine de ruhları alalım ya. Hem havaya karşı da iyi oluruz. Arkadaşlar şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Hadi sizin için bir savaş atalım. Şu sandık kilidini açalım. Bence çok iyi arkadaşlar. İşime yarayacak kartlar. Lav tazısı çıktı be. Ha arkadaşlar bir de şu çekilişteki meta oyundaki hesabıma e, dev sandıktan e, madenci çıktı arkadaşlar. Videosunu çekmiyordum. Direkt şey çıktı ben ama ekran fotosunu aldım. Onu gösteririm size e, bir sonraki videomda. Arkadaşlar bir de online kafa topu çekmeye başladık. Eğer beğenirseniz serinin devamını çekeceğim.
Hadi hadi hadi. Ee, kuzenim Emre'nin e, çekilişine bayağı bir kişi katıldı arkadaşlar. Onun için onun çekilişi çok çabuk oldu da abi adam da felaket çıktı be. Sorun yok, o felaket kulesini erittikleri an ben şuradan balonu göndereceğim. Ama balon çıksaydı balonla lav tazısı. Ben çıkmayacak diye düşündüm arkadaşlar. Full ender çıktı. Sonunda iki yüz yirmi üç tane sıradan çıktıktan sonra zaten ben ümitlendim. Hadi be. O cadıyı da al. Ah. Tamam. Biz önde miyiz? bin altı yüz on, bin altı yüz altmış yedi. Çok az farkla gerideyiz. Bir elli falan var neredeyse. Yok. elli yedi mi ne arttı? Onu da cadı biraz daha yükseltti. Lav tazısı çıkması arkadaşlar benim için bir nevi iyi oldu. Çünkü e, üç bin dört bin kupaya kadar lav tazısıyla çıkanlar var. Ama Kıvılcım çıksaydı şu an bu adamı üç taç çekmiştik. Yani şu Kıvılcım zaten üç taçlık için. Sen tekrardan şuraya gel de abi, biz onu durdururken elimizde iksir kalmıyor be. Onun için de lav tazısına karşı şey yapamıyoruz. Aa, çok az. Aha, ona vurmuyorlar, süper. Ben bir de şuraya bir şey yapmaya çalışacağım ama ikisini alır mı? Yok, almıyor. Of. Güzel, ne felaket kulesini erittik ama. Adamda dondurma var. Dondurmasını kullanıyor. İkide bir. Şuraya bir alev topunu atacağız. Aa, iksir gidiyor. Hadi kardeşim gel. İyi, süper. Okçular da gitti. Şimdi ben şuradan balonla beraber göndermeyi deneyeceğim arkadaşlar bu sefer. Sen gene şuraya gel. Ondan sonra gene şu mızraklıları al. Mızrakları aldığımız bir nevi iyi olmuş ya, baksana. Ya oldu. Arkadaşlar online kafa topunda bir tane Bahar diye bir çocuk demişti abi benim bir milyon altı yüz lira altınlık hesabım var, onun videosunu benim için çeker misin demişti. Ben de kıramadım çocuğu arkadaşlar. Ya bugün ya yarın hesabını verecek bana. Ben biz de beraber hep beraber onun videosunu çekeceğiz. Süper abi, iki tane lav tazısını durduramaz şimdi bu eşek. Ya eşek dedik de Türk değilmiş ha. Şimdi nasıl durduracaksın kardeşim? Hadi bırak hadi. Bırak bu işleri. Heh, burayı mı almaya çalışıyorsun? Yazık be. Hop geberdi. Güzel arkadaşlar, bir taç aldık. Klanımız Türkiye süper arkadaşlar. Ee, çok hızlı taç kasıldık. Ee, birkaç gün de iki yüz üç yüz tane mini taç topladık. Böyle arkadaşlar. Lav tazısı çıktı diyelim. Lav tazısı çıktı.
Arkadaşlar klanımız böyle, etiketi şurada. R P yirmi iki G G G. On seviye arkadaşlarımız var mesela. Makai Taşaki midir adını pek fazla bilmiyorum. T Caution on var. Böyle güzelmiş. Evet, barbarların düşük ama. Sevda Pastanesi varmış. Güzel, efsanevi iki seviye. Bincin sekiz seviye, süper. Arkadaşlar şu an ne diyeceğimi bilemiyorum ya, boş boş konuşuyorum. Lav tazısı çıktı, artık heyecandan ne dediğimi bilmiyorum. Hmm, arkadaşlar şu dev iskelette direkt üç yapabilirsek dev iskelette de deste yapabilirim ama lav tazısını daha çok sevdiğim için lav tazısını kullanacağım. Zaten diğer hesabımda da lav tazısını kullanıyorum. Barbarlar yedi level oldu ya, güzel. Barbarların yeni yerini alabiliriz. Mini Pekka'nın yerini alalım. Hadi bir savaş daha atalım arkadaşlar. Ee, video kısa olmasın. Bakayım şarj yüzde sekiz. Tamam, yedi seviye geldi. Oyunda sesini kapatmışız. Ses çıkmıyor. Açalım diyeceğim. Oo, sende de şey var. Efsanevi kardeşim. Sorun yok. Hiç moralimizi bozmayacağız. İlk önce ateş ruhlarını atacağım arkadaşlar, o şeyi. Kıvılcımı, ondan sonra hmm, barbarları atmayı düşünüyorum. Güzel güzel. Şuradan şeye at. Ah, şuraya gelin, şuraya şuraya şuraya. Ah abi manyak, nasıl attın? Vallahi şu an ne atacağımı bilemiyorum da. Ay zaten Kıvılcım kuleye vurdu ya. Ne kaldı ki? Gerek bile kalmadı. Oğlum siz nereye gidiyorsunuz? Gerizekalı barbarlar. Yok abi. Zaten arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni başlayanlara güzel bir efsanevi sandık da veriyorlar. Efsanevi sandıkla beraber bunun iki tane efsanevisi olacak. Klan sandığından da efsanevi kart çıkardım. Dev sandık, ücretsiz sandık, de süper büyük sandık, bir de efsanevi sandık. Zaten efsanevi sandık da kesin çıkıyor. beş tane sandık da çıkarttım. Büyülü sandık da. Evet, bir tane hesabım vardı arkadaşlar, ona da çıkartmıştım. O çok eskide kalmıştı. Onu hatta Yusuf abiye vermiştim hesabıma. Beni sekizinci haneye çıkarttı diye. Vay kardeş, sende kaç tane efsanevi var? Atla atla ateş ruhu. Süpersin. Şu alev topu öldürür mü ki ya onu? O elimde iksir kalmadı, lanet olsun ya. Senin bu arada ne işin var ya? Arkadaşlar ben de bayağı bir kasıldım. Şu an neredeyse yedinci haneye çıkabiliriz. Hatta bu e, sıfırdan efsanevi serisinin devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. Bir de yorumlara katarsanız beni sevindirirsiniz. Hem de ben çok fazla like görünce hemen video çekesim geliyor. Minecraft'ta bayağı bir like geliyordu. otuz tane like falan gelmişti. Ben e, Minecraft'ı pek sevmiyorum. Siz eğer isterseniz yine de ben çekerim. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım zevk almışsınızdır. Emeğime saygı yapmak isterseniz eğer abone olup like atmanız yeter arkadaşlar benim için. Hoşça kalın. Bay bay.